Tam bir oynanış olmasını istiyorum çünkü. Şimdi ee, istek şarkıları bu arada listede duruyor.
Minyonların harekete geçmesine otuz saniye.
Çalacağım. Bu maç bittikten sonra hepsini çalacağım. Ee, taktik şu.
Lady, really befriend in.
Kendi buff'ımızı höpürdetiyoruz çarp atmadan. Ondan sonra karşının kırmızısını çarpla alıp buraya geri dönüyoruz. Taktik bu abi. Bugün video kaçta mı gelecek? Bugün iki tane video yayınladım zaten. Hı.
Minyonlar harekete geçti.
Yok yok unutmam. Unutmam brother. Sıkıntı yok acaba baba.
Never hurts to.
on beş saniyede buraya gidebilirim değil mi ya? Biraz geç kalacağım gibi duruyor.
Potatoes are always watching.
Yok lan yetiştim. Aynen. Onu ayarlayacağım bak şimdi.
Sihirdar tekrar bağlandı.
İzleyin taktiği abi.
Stay calm, Blue.
Bak. Çok seri, aşırı seri bir taktik bu arada bu.
Wow! Looking good, Brambleback.
Easy. Olay bu. Bu kadar. Şimdi Riven versus Nasus olmasaydı, biraz daha düzgün bir matchup olsaydı yukarı bir de baskın atacaktım da. Gerek yok. Umarım benim kırmızıyı höpürdetmez adam ya. Aynısını o da yapıyorsa. Aynısını o da yapıyorsa sıkıntı işte.
Thank you, Blue.
Kan döküldü.
Öldü adam.
You know me, Gromp. Life is such a strange miracle.
Olay bu abi. Bunları toplayacağım daha sonra. Alt ormana bir ineyim. Benim kırmızıyı keşke bir totemleselerdi ya. Aa çalmamış.
Be peaceful, Brambleback.
Mis gibi.
Takımından biri katledildi.
İşi biliyoruz birader.
What the ducks are plotting today.
Onlar tamamlandı bu arada. Şunları höpürdetmesini başlatayım.
Do not linger here.
Onları alacağım şimdi. Abi çok seri dönüyor ya. Baya yani.
Bir rakip katledildi.
Hız olarak mü- müthiş yani. Yürüme hızı ürünlerinin daha iyi çalışacağı bir şampiyon şu an aklıma gelmiyor. Yürüme hızı ürünleri baya baya tertemiz iş yapacak bu karakterde. Keşke yapsaydım ya, yürüme hızı ürünü doldursaydım.
Hunters on the prowl. Run and hide.
Bunlar da tamamlanıyor. Gel buraya.
Return to your pond, Gromp.
Bu ne lan açıklasana mı? Yeni şampiyon abi.
Hello.
Videosu var kanalda, yüz tane videosu var. Onlara bakabilirsiniz.
Takımından biri katledildi.
Ormana, orman minyonlarına köyle hasar vermeyi deneyince ne olduğunu merak edenler vardı. Ben de merak etmiştim.
Where did go?
Hasar verilmiyor abi. Q attığında sadece üzerine işaret bırakıyor.
Takımından biri katledildi.
Dakika dört. beşe yaklaştık seviye olarak. Adam üç. Buff'ını çaldığımız için o da.
Hmm. Where did I leave my roots?
Güzel. Burayı da temizlersem easy.
Spring up! Ooh! Gotcha! I've got two thumbs and a shield.
Güzel. Muhtemelen karakteri bilmiyor adam ya. Düz vuruş hani menzilli oluyor ya karakter.
Wake up!
Oha ne vurdu? O lan! Ne oluyor lan? Bug mı var? Abi bug var.
Kuro.
Oha!
Geri geleceğiz.
Nice. <laughs>
Hmm, this new body's a little stiff. Must be an oak.
Abi bir düz vuruşta beş yüz vurdu ya. Sivir, <laughs> Sivir'de, Sivir'de bug var ya belli.
This looks like it's going to grow on me.
Nice.
Trees love his branches.
üç yüz beş yüz vurdu bir düz vuruşla ya. Bug varmış.
Takımından biri katledildi.
Bizim Sivir'de yok galiba o bug. Bizim Sivir kadar vuruyor mu acaba adamdaki bug?
You know me, wolf.
Bir tane W bütün farmı temizliyormuş abi. W'sunda bug var. Diyor. O ne lan? <laughs>
Katledildi.
Abi
Takımından biri katledildi.
May you blossom.
çok garip şeyler oluyor. P B'de oyun oynamak iki bin on altı.
I grow my own food.
Ne oluyor abi? <laughs> şu, şu adam da full çalı dizmiş şeye. Garip şeyler oluyor ha. Ivern.
Rakip durdurulamıyor.
Kırmızıya gel diyor.
Thank you, Lord.
Hmm.
Seriye bağladı.
Kırmızıya çağırdı adam beni. Ne, ne yapacak acaba? Ne isteyecek?
Takımından biri katledildi.
Fly along now. Danger is nigh.
Takip et beni diyor.
I find that the stranger life gets, the more it seems to me.
<laughs> Abi mükemmel. Sonsuzluğa gidiyor mu bu?
Hmm.
Nereye kadar çıkıyor bu? Geri mi iniyoruz? Ha, yürüyünce bozuluyor.
Buraya kadar.
<laughs> Abi gidip geri iniyor bir de ya. Foret.
Bir rakip katledildi.
Lul. Abi çok iyi ya. Bayağı iyi.
Hey there. Woohoo! Hello.
Hello. Hello. Kırmızıya çarp atmak en mantıklısı bu arada. Çünkü can dolduruyor. Düz vuruş falan yapamadığımız için şuna çarp atmanın hiçbir mantığı yok. Bu arada şunu almalı mesela takım. Jinx. Şunu bir alsın, benim altımdaki kırmızı gidiyor mu acaba?
Be valiant, like a
Oo.
Takımın bir kuleyi yerle bir etti.
honeybee.
Çifte katlıyor.
Hide, Krugs. Run back to your wife.
Abi togi gaz, Cray gaz. Çok iyi ya.
Oh, hello.
La bunda hile var ya.
Three down.
Pis. <laughs> Abi şu adam düz vuruşu.
Buraya kadar.
Sivir ya. İki tane düz vuruş yaptı. bin beş yüz on altı vurdu.
Bir rakip katledildi. Rakip ikiledi.
Clown Fiesta.
Oh, that old body was getting creaky.
Yetenek gücü alan değil mi?
Hey, it's a thingy people use. <laughs> Thank you. The cleverness of mushrooms always surprises me.
İki hafta full yasaklanacak, sonra ağır nerf. Bence öyle bir şey olmayacak. Çünkü karakterin istatistiklerine bağlı abi. Sadece bir tane güzel counter jungle yeteneği var diye karakter full full ee, banlanmaz.
Oh, gotcha.
Çünkü Nunu var. Nunu'nun da counter jungle'ı kuvvetli. Yani bu kadar kuvvetli değil ama kuvvetli.
You know me, Blue.
Utility jungle, support jungle biraz daha. Nunu'ya benziyor yani oynanışı.
Hello.
Hello. Baksana canı bitti karakterin.
Every river reaches the ocean own way. Scuttles, you're a gentle crab and a scholar.
Ivern atmış şeyde.
Kulen yerle bir oldu.
Looking good, Brambleback.
Bunu, bunu takımdan, karşı takımdan biri alabiliyor mu acaba şu yerdeki şekerleri?
One day, blue
Bir de adamın ee, böyle höplütmeye başlattığı orman kamplarını ben şey yapabiliyor muyum acaba?
every year.
Hey.
They want to take your essence. Hide!
Ya. <laughs> Ya please ya.
Timber!
Abi bir sıfır nokta sıfır sıfır. Rengar mısın sen birader?
Takımından biri katledildi.
Smite basınca süre beklemeden direkt alıyor. Biliyorum.
Rakip kendini aştı.
Woohoo! Oh, ah. Take all the gold. I really don't need it.
Tek atıyor ya. Kuleye de tek atıyor mu?
Kulen yerle bir oldu.
Evet abi. Şu, şu hasara bakar mısın? W ile vurduğu her bir düz vuruş bir K vuruyor.
İnhibitörün havaya uçtu.
Sprout! Bloom! Bloom!
Yere.
I got two thumbs and a shield. Meet my friend Daisy. Timber!
I P'den bütün hesapları ban yer inş niye abi? Hile değil ki, bug bug. P B'deyiz. Hile değil bu, bug. Bizim Sivir de vuruyor o kadar. Ama karşı Sivir daha çok kastığı için daha çok vuruyor. Aha.
Woohoo! <laughs> Ta-da!
Tada. Bir dahaki el bekleme süresi Sivir. Yapalım mı? Full bekleme süresi Sivir. Yapılabilir. Why not?
<laughs> I can be thorny, too. Spring up! Sometimes I need to treat myself.
<laughs> Bak bak şunun içine totem atmak zorunda kaldı adam.
<laughs> No one expects the sneaky Clover. Spring up! Harm revisits those who harm. Gotcha! Oh.
Şu orman kampları rakip olarak gözükmüyor bak.
No wanderer is ever truly lost.
Canlar hep mavi. Dost olarak gözüküyor.
You know me, Brambleback.
Bir rakip katledildi.
Bunun hızı seviyeye göre yirmi altı saniye artıyor aynen. Sivir onu alsın.
Live to finish your tale. A butterfly with a secret.
Bizim Sivir bekleme süresi mi kasıyor? Ya can biçen almış abi. Ben Morello falan alırım. Yani ağır bekleme süresi alırım.
Woohoo! I've got two thumbs and a shield.
Karakterle ilgili olabilir mi? Canların dost olarak görünmesi. Aynen öyle. Karakterle ilgili zaten.
Rouse. Okay.
<laughs> Sivir bir baktım yok oldu minyon.
I am never lost in the wilderness.
Aman tanrım dedim.
<laughs> Only in conversation. Hey there.
Ejder ve Baron'da falan aynı ama sanırım.
We are one.
Oyun başında A D C'yi red'le başlatırsa. Oyun başında başlatamaz. Seviye beşte çünkü o buff paylaşma özelliği geliyor.
Takımından biri katledildi. Takımından biri katledildi. Bir rakip katledildi.
Bak bak Sivir'e bak.
İkide iki.
Saçma saçma vurup duruyor. Adam üç v bir üçte üç attı. Karşı Sivir de ejder topluyor. Lan.
Rakip destan yazdı.
bin dört yüz vurdu ya. Baron'a ejder atamıyor, yok. İstesen dalamıyor musun? Yok, dalamıyorum. Sivir, Sivir bug'ı garipmiş ya.
Dying isn't so bad, now that the dying part's over.
Sivir'deki bug bugün mü başlamış acaba?
Rakip destan yazdı.
Aynen.
Hey, it's a thingy people use.
Sivir kapatılır.
<laughs> Thank you.
Muhtemelen beş on dakika içinde kapatılır yani Sivir. Güzel duruyor lan ultisi. Bugünün güncellemesiyle olmuş Sivir bug'ı.
Today has in store for all of us.
Blue! Sprout! Nothing in here but us uh, stalks of grass.
<laughs> Nasıl bir botu splitle diyor. Bu da tryhard yapıyor. P B'de tryhard yapanlar bayağı var ya. Garip insanlar.
Rakip destan yazdı.
Sun and rain are the only magic I need.
Rakip ikiledi. İnhibitörün havaya uçtu.
Hadi bitirsinler de şey olsun. Bir de Runaan almış adam.
A worm's eye view.
Ben şimdi Sivir'le oyuna girdim. T R'de yok. Abi zaten T R'de olmaz böyle bir hata. Bu tarz hataların sunuculara gelmeden önce engellenmesi için var P B'ye.
Everything is connected in the strangest way.
Stranded, Stranded Deep single player bir oyun değil mi? Ben mi yanlış biliyorum?
Sometimes I need to treat myself.
Ne zaman geleceği konusunda da yakında ya. Baya yakında yani. Leader Zopacı yedinci yıl.
Come
Hoş geldin. Hoş geldin kanki. Çok teşekkür ediyorum abone olaraktan. Destek verdiğin için.
Nice yedi yıllara.
Aynen öyle. Aynen öyle.
Sprint like a snail, and you will never twist your ankle.
Hoş geldin. Maviyi çalmışlar ya.
Hey there.
Ne yapıyor? Selamun aleyküm falan mı diyor? Şunu alayım.
Blue!
Geliyorlar diyor ya. Ayıp ayıp.
Oh, hello.
Beni görüyorlar mı?
High five.
Abi buff diğer tarafa git.
So this is how the story starts.
Heh. Bak diğer karakterler Türkçe konuşuyor. Bizimki İngilizce. Seslendirmesi yapılmamış daha.
Kulen yerde.
Normalde bayağı da tank ya şu. Seri vuruyor ve tanki.
Sometimes I need to treat myself. Bring up.
C S Ribbon P B'de açıldı.
Ha ha! Woohoo!
Hadi gel bir tane daha tek at ya gel. Gel.
Blue!
Bir rakip katledildi.
Sometimes I need to three down!
Son nefesini
<sighs> Kuleye vurdu hasara bak. Bu normal normal hasar bu.
kulen yerde.
W'sunu açıp vurduğunda yarı canını alıyor kulenin. Bak. Bak.
Kulen yerde.
Nexus'a vur bir tane de.
T R'de dereceli girmem ya. West'e gireceğim.
Destan yazdı.
Her gören o ne lan oha yazıyor. Bug var bug.
Takımından biri katledildi.
Hileli çar.
Woo! <laughs> Yeah, and friends to your side.
Slime'ın aleyküm Bart kardeş. Bizim şeyler alıyor ya. O kadar rica ettik biz onları.
Now I'll see them. Two thumbs and a shield.
Sivir güzel vuruyor ya. Aslında var ya, bizde de bir tane tek atan karakter var şu anda. Tryhard yapsak kazanabiliriz.
Once in a blue leaf, the earthworm will best the rock.
Oyun çok sıkıcı diyor. Sur çekelim.
Hangi vicdan?
Togi özledin mi beni?
Evet.
Sometimes I need to recharge down.
Çok özledim. Sıkıcı hoş geldin. Nasus da seni özlemiş. Hoş geldin birader.
I got two thumbs and a shield.
Takımından biri katledildi.
Round.
Bütün eğlencesini bozuyor abi şu Sivri ya. Tek atıyor.
Bir rakip katledildi. Rakip ikiledi.
G G well played. Ay hadi beste derecede girelim ya. Bu, <laughs> bu kadar kanser yeter abi.